Kredi araştırırken internetten banka sayfalarına girmek, ürün bilgisi almak, bankaların şartlarını öğrenmek için faydalı olabilecek bir yöntemdir. Ancak artık tabii çoğu bilgiyi bir kredi araştırma sitesinde de bulabiliyorsunuz. Bu yüzden ayrı ayrı banka sayfalarını gezinmek, araştırmak çok da gerekli değil. Banka sayfalarını girip araştırmaya karar verirseniz dikkat etmeniz gereken şey bankaların gerçekleşen fiyatlarının aslında banka sayfalarında listelenen fiyatlar olmadığıdır. Banka sayfalarında listelenen fiyatlar sonrasında ciddi bir pazarlık, indirim söz konusu olabilmekte. Kişiye özel fiyatlamalar sebebiyle indirimler olabilmekte. Bu yüzden banka sayfalarında gördüğünüz fiyatlamaları baz almamanız daha doğru olur. Eğer bu fiyatları inceleyecekseniz de bütün masrafların, bütün talep edilecek sigortaların izleyeceğiniz, inceleyeceğiniz masrafa dahil edildiğinden emin olun.